Evet, Diamond'dakiler Legend'dakiler zor. Ulan Legend'da farmlıyorum herifleri.
I am determined to win this.
Okey. Bu idare edebilir aslında ama. Ego. Ivar selam. Z'yi Espada tehlikeli olur. Öyle, öyle şeyler olmaz. Yani ee, Blizzard'ın kullanım koşullarına aykırı olabilir. Öyle şeyler sevmem ben. Hesap çok kıymetli. yedi kaybettik evet dün. Dün yedi kaybettik. Dün yedi konsekütif kaybettik gerçekten. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar silah gelirse canını sıkarız işte. Burada silah oynarsa canını sıkarız. Kontrol diyorsun. Peki.
Is it cold in the shadows?
Surat vurmak istiyorum ya ben. Armor'ı kalmasın arkadaşlar. Yok, WoW oynamıyorum. WoW oynamıyorum. Bu arada e, YouTube yorumlarına bir tane çok hoş bir şey yorum gördüm. Bir eleman akıllı, beni uzun zamandır takip ediyor herhalde. E, WoW oynayınca yayına zarar verdiğini biliyor. Hocam, hocam yeni işte expansion'da WoW yayını bilmem ne bir şeyler bir şeyler dedi. Çocuk da şey yazmış altına. İnşallah olmaz yazmış. Hoşuma gitti. Bu arada adam Hero Power bas üç manaya Divine Shield kırdı adam. Bayağı iyi. üç mana verdi adam ve Divine Shield kırabildi yani toplam. Yaptığı işlem bu.
For Outland! Black ice!
Hmm.
Is it cold in the shadows?
Perkins selam. Çekiliş yapıldı. Bir tane daha var çekiliş ama. Yarın arkadaşlar belki expansion gelmeden biraz önce ooo Blade Storm. Nah. Adamın yaratığını sağ bırakmanın zararları işte. Yapılacak bir şey yok ki ama. Dur bakalım. yirmi iki. on sekiz bıraktık. Gel bakalım şöyle.
Black ice!
Böyle yapalım. Gul'dan'ın acelesi yok. Okey. Elde bir Dragon var. Umarım beşe üç olan değildir. beşe üç olan olmasın. Yapma. Bedava öldürülmek istemiyorum tabii. Okey. Okey değil. Okey'den bayağı daha öte o. Okey'in çok daha ötesi de o. Çok, çok iyi o. Değil mi bizim için? Allah cezanı vermesin. Şu Silence'da ezeceğiz dedik ama kart çekemeden ezeceğiz en azından. Peki. Gel bakalım şöyle.
No one holds me back.
Şöyle yapalım.
You get a spell.
Arkadaşlar Brawl'dan korkuyorum ve Amber Wing adama Brawl at diye davetiye çıkartmak oluyor değil mi? Atmayacağım. Böyle atsın Brawl'u. Öldürürüm çünkü ben buradan. Bak buraya Brawl atsa en kötü ihtimal iki atak kalıyor masada. Heh, gördünüz mü? Çok fark ediyor işte bu tür oyunculuklar. Minik şeyler ama iki kalmasın kazanacağım. Dedim. Bakalım lafımızı yerine getirebiliyor muyuz? üç, yedi, on bir vuruyorum. Lethal yok. Peki. Peki nasıl yapsak? Böyle yapabiliriz bence.
You get a spell.
Yani buradan zor kurtulur diye umuyorum artık. Yani bayağı idealden kötü hareketler yaptı çünkü adam arkadaşlar. Eli çok iyi değil diye düşünüyorum. Okey. onsun. Ona shield slam. Peki. on üçsün. Maşallah. Üf. Ne armor aldım be. Bir mana eksiğim mi var? Bir mana eksiğim var. Bir mana. sekiz, on, on iki. Wow. Pek güzel olmadı.
Hmm. And you get a spell. The fires of vengeance burn
Bir. Beş. Çok armor aldı be. Hadi artık abi. Güzel. Brawl'ların efendisiymiş ya bu. Tamam. on birsin. Tam sıfır. Öyle artık. Öl ya. Hah. Öldü değil mi? Yani öyle yanlış saymadıysam öyle. Çok dikkatli hesaplamadım ama. Evet. Hop, hop. Röh, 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 röh. Legend'a çıkana kadar yüzde otuz beş win rate'le falan oynadım. Legend'da yüzde yetmiş ile falan oynuyoruz bu arada. Atmayayım şu an sayıyı ama çok anormal yüksek oynuyoruz yani. Evet, evet, evet. Aynen öyle. Dart bu. İnsan kızıyor ya. Oğlum lan toleranssızlığa bak adamdaki. Düzeltme ekibi gelir. Düzeltme ekibi gelir Cürekt. Kaçamazsın düzeltme ekibinden. Düzeltme ekibin işi gelmek zaten. Hemen. Pardon diyor, başlık yanlış. Hmm, peki. Yani arkadaşlar yanlış oyunu falan anlayabiliyoruz tabii. Yanlış oyun daha ciddi bir şey. Onu bir nebze kavrayabiliyorum ama yani oğlum Demon Hunter yazıyor. Bir oyun oynuyorum lan, bir oyun. on dakika ya sürecek ya sürmeyecek yani. E hatta abi
Excellent maneuvering.
yani ama ayıp ya. Bu kadar eşek şans olmaz mı insanda yani? Ayıp yani artık yani. Turn bir Zephrys, turn iki Uğuz silah kırıyor. E ben çekmem tabii gerizekalı. Çekemem ben. Kusura bakmasın hiç. Ya bu kadar mükemmel bir çekiş ben hayatımda görmedim ha böyle bir şey. Ayıp yani bu herifin yaptığı bu karşınız.
Is it cold in the shadows?
Bu nedir baba? Bu nasıl bir şans miktarı yavrum?
It's going to be okay.
Bu nasıl bir şans miktarı la? Abu. Oğlum işlere bak. Adamın yaptığı işlere bak lan.
Black ice! It's going to be okay.
Gerçek üstü. Gerçek üstü.
Oyun başından beri manası boşa gitmedi.
By moon and spear!
İnanılır bir iş değil. İnanılır gibi değil.
Is it cold in the shadows?
Adama bir tur verelim. İnemedim ya şunu. Vay anasını oğlum, adamlara bak lan. Turn bir Acidic e, Zephrys Backstab. Turn iki Acidic Swamp silah kırıldı. beşe üç. Hmm. Adamın bir manası boşa gitmedi bütün oyun. Bir. Bir. Bir adet manası boşa gitmedi herifin. Bu iyi. Wow. Oğlum yemin ediyorum gerçeküstü işler oluyor lan. İnme bakalım. Unleash the Hounds, Unleash the Hounds, Unleash the Hounds, Unleash the Hounds. Atabileceğin kart o. Aa. Çok alçak gönüllü lan o. Şey, Scavenger's Ingenuity gelecek tur oynayacağım diyor. Değil. Wow. Dur bakalım. Dur bakalım. Al. Al. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz yirmi dokuz sıkabiliriz şu an sanki. Yani çünkü bak ben gelecek tur, gelecek tur herhalde öldüremem ama bakayım. Wow. Unleash the Hounds gelmezse Siamat sökmez. Windfury Rush yapacak. Nasıl ya? Ben vuruyorum yani damage'ımı. Peki. All in yapalım. Hiç beklemeyelim. Öldürmek üzereyim şu an. Zixor Prime top'ta gelse kaybediyor. İnanılmaz. Wow. Ee, şey çok ezdi arkadaşlar. Skull of Gul'dan'dan pahalı kartlar gelmedi fakat çok mükemmel kartlar geldi. Ben Skull of Gul'dan'dan bir Guardian Augmerchant ummuştum. Benim de ikiye üç vardı, onu beşe iki Divine Shield yapıp adamın yaratını öldürdük ya bedavaya. Onu ummuştum. Yanına Bonechewer Brawler artı ikinci Guardian Augmerchant çok fena oldu bir anda. dörde iki Divine Shield Taunt oluştu. Biliyorsunuz Hunter'a Divine